Yani bu ücret dağılımında astronomik oldu. Herkes kendi bindiği gemiyi kurtarmaya çalışıyor. Hak veriyorum. Benzin, mazot aldı başını gidiyor. Hani en yakın dostumuz Katar da o da bu işe bir şey katmıyor yani. Yani benzini, petrolü bize şöyle hatırı sayılır ucuzlukta vermiyor. Anlatabiliyor muyum? Arapları çok seviyoruz da Araplar bulduğu yerde bizi bir güzel öpüyorlar yani. Doğru mu? Doğru. Bu nasıl dostluksa? Benim dostluğum falan değil. Ben ülkeler arası dostluğa inananlardan değilim. Ülkeler arası işbirliği vardır ya da düşmanlık vardır yani. Öyle dostluk, mostluk, kardeş ülke. Nereden kardeş? Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle olunca vatandaş taksiye binemiyor. Minibüse binemiyor. Bir de minibüsçüler 21 lira istiyor. O zaman hiç binemeyecek. Yani benim anlamadığım şu. Bornova Buca mesafesiyle Bornova Alsancak mesafesi aynı mı? Yani bilmiyorum gerçekten. Çünkü ben minibüse binmiyorum. Çünkü minibüs esnafının hal ve yaklaşımlarında olduğum olası memnun değilim. Onu da söyleyeyim. Minibüsçüler odası önce minibüs şoförlerini bir eğitsin. Onu söyleyeyim bir. Yani kendisini tanımam etmem. Ama minibüsçüler odası 21 liradan önce minibüsçüleri bir eğitsin. Vatandaşa nasıl muamele yapıyorlar? Minibüs kullanırken yolcuları nasıl yok sayıyorlar? O ellerindeki bas konuşla konuşurken ağızlarından çıkan lafları duyuyorlar mı? Bir Mehmet Bey bir onları bir araştırsın. Ama zaten yakında kimse minibüse de binmeyecek. Taksiye de binmeyecek. Herkes otobüs, tramvay, metro. Şimdi ben otobüs diyorum ama metro, örneğin ben çok iyi hatırlıyorum, metronun boş saatleri olurdu. Yani herkes işine okuluna gittikten sonra metro nispeten boşalırdı. Şu anda bakın aylar var ben metroda oturamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ne oluyor bu? Ne anlama geliyor? Tramvay onun gibi. Ama tramvayda şöyle bir de sorun var. Dedim ya dün, artık biz birbirimizi seven bir insanlar topluluğu değiliz. Birbirimizi sevmiyoruz. Tahammülümüz yok. En ufak bir olayda ya levyeler çıkıyor ya sopalar çıkıyor. Ha bu da asayişsizliğin, trafik asayişsizliğinin aslında sadece mış gibi yapıldığındandır.
Yani bir trafik polisi çekincesi yok. Defaatle burada söyledim. Giden emniyet müdürüne de söyledim, gelene de söylüyorum. İzmir'de hiçbir alanda asayiş berkemal değil. Şimdi bu da eklenince basit bir şey soracağım. Bilenleriniz vardır. Ha, tramvayın güzergahı, geçtiği yollar, bunlar tartışılabilir. İşte yanlış yerden geçti, yanlış yere. Ben bunlara girmiyorum. Ben sadece şu andaki realiteye bakıyorum. Halkapınar'dan tramvay çıkıyor. Alsancak'tan Gazi Bulvarı'na kadar tramvayın nasıl gittiğine hiç dikkat ettiniz mi? Hele hele Gazi Bulvarı'nda o yani çocuk hastanesinin Montreux'den sonra, yani şeyden Kültür Park'tan sonra ki durakta kırmızı ışık var orada Gazi Bulvarı'na dönerken. Orada tramvay hattını işgal eden her türlü binek aracın aslında saygısızlığı, edepsizliği, kendi yurttaşlarına yaptıklarını bilmiyor muyuz? Onlar anlamıyor mu bunu? Tramvay düdük çalıyor, düdük çalıyor, düdük çalıyor, düdük çalıyor, yok. Niye? Çünkü kavşaklarda doğru dürüst trafik polisi yok. Bir ara garip bir şey vardı trafik emniyetinde. Biz ceza vermekten yana değiliz. Neden? Sen bunu söylediğin için trafik emniyetindeki maganda katsayısı arttıkça arttı. En ufak şeyde küfür kıyamet. Çünkü tahammül yok. Çünkü sorunlar fazla. Öyle yazılan, çizilen, haberi yapılan konular değil. Yani bir bağ maydanoz şu kadardı bu kadar oldu değil. Her şey bir arada. Çünkü ekonomik sorunlar psikolojiyi de direkt etkiliyor. Doğru mu? Doğru.